Öyle çok fazla bir şeye gerek yok Yaman. Al al hemen bir şeyler de çıkalım.
E abi büyük iş tarif ettin.
Korktun mu?
Yok abi. Ben ne zaman? Kaç kişi lazım?
İkimiz.
İkimiz. Bir orduya karşı. Güzel.
Hadi hadi.
Sen iyi misin? Baş başa kalamadık. Seninle kalmamı ister misin bu gece?
Bu gece evdekilerle ilgileneyim az. Sağ ol.
Laboratuvardaki görevli ulaşmış, sana gönderdi komiserim.
Tamam Nihat, sağ ol.
Çok acil aktobarbitale ihtiyacım var. Okan bu katillerin içinde sıkışıp kaldım. Alpanların evine geri getirildim. Barbaros Balkan'ı öldürdüğümü biliyor. Daha kötü şeyler olacak. Buradan çıkmama yardım et.
Teçhizatlı adamlar evin civarında mı?
Evet efendim.
Baba torunların evde.
İyi oldu dediğim ben bilmiyordum. Kartal'a dikkat et Adem. Gene bir numara yapabilir.
Abi ne yapıyoruz burada?
Abimin ölümünden çıkarı olanları temizleyeceğiz.
Kapat. Barbaros Bey arkamızda. Bu iş kazasız belasız bitsin. Alpanların yerine masaya biz oturacağız. Dikkatli olun.
Tamamdır, merak etme abi.
Kolay gelsin Talat.
Kartal! Abinin yanına gitmek için çok acele ettin. Az bekleseydin.
Önce bir arkana bak.
Abi. Lan! Tamam. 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 İndirin silahları. Sizlere bir zarar gelmeyecek. Malzemeyi istediğim yere taşıyın, paranızı alın.
Tuna Hanım yolladı. Sen kaç saattir bir şey yemedin?
Bilmiyorum, dünden beri herhalde.
Öyle mi? Tuna Hanım gelirse hepsini yedin. Ha yok. Beni şikayet edecek olursan ben de Balkan Bey'le hamamda buluşmadan önce odanda yüzüne sürdüğünü anlatırım Kartal Bey'e. Bu ceza olduğun için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.